Zeynep.
F.
N'oluyor, neden bağırdın?
Bardağımı düşürdüm, kırıldık ben aniden, duyunca korktum, o yüzden bağırmıştım.
Peki neden bağırdıktan sonra gruptan çıktın?
Kardeşim bitti, hem sen niye geldin?
Bağırıp çıkınca seni çok merak ettim, yani ettik.
He tamam.
Girelim, seni merak etmişlerdi.
Tamam, Jack Otter.
Gruba Girler.
Nerd kaldılar, en bay olmamtır.
Biz geldik.
Noldu, hemen anlatın, Zeynep asked, noldu.
Asterisk and lateral asterisk.
Ye bari, balma bay, olmam.
Evet ama sen de bayağı alçak diye Efe kalpten gidiyordu, susacağız.
Sussana oğlum.
Ok yıkayılar, di mi, Barata Feldar.
Evet A K M.
Fısır fısır ne konuşuyorsunuz siz?
Sen ve Zane, Defne.
Tamam, güzelim, sinirlenme hemen, sırıtır.
Bana güzelim, deme.
Tamam, güzelim demem.
E, F, E.
Y E T E R R R R.
Tamam, bir dakika, bir arkadaşım yazdı.
Tamam.
Noldu memur?
Neighbor Gazelik.
İyiyim, hadi konuya gel.
Tamam o zaman, akşam buluşalım mı, en son yarım kaldı.
Olur, akşam benim evime, bekliyorum asterisk asterisk e gelirsin, görüşürüz.
Asterisk arkadan Efe'nin sesi gelir asterisk.
Meg Gulson galiba.
Eft base.
Bu akşam benim, alacaksın güzellik.
Efendim F.
Susadım, mutfağa gidelim.
Tamam, sen niye yanıma oturdun?
Seni öv, neyse gidelim.
Tamam. F.
Efendim, güzelim.
Bardak alamıyorum boyum yetmiyor.
Dur ben alayım cüce.
Asterisk skak star asterisk.
F kick you stubborn.
Önce benden hoşlanıp hoşlanmadığını söyle.
Senden hoşlanmıyorum.
Ben bırakmasam sen hiç bırakmayacaksın güzelim. Şimdi hoşlanmıyor musun benden?
Hey. F yapma.
Gerçekleri söyleyene kadar yapmaya devam edeceğim.
Tamam, senden hoşlanıyorum, kokutner.
O zaman benimle çıkar mısın?
Asterisk Cappy Kaler asterisk.
Ben kapıya bakayım.
Nereye kadar kaçacaksın acaba?
Hoş geldin, memur.
Ha buldum, güzellik.
Güzellik. Kimmiş o güzellik?
Zeynep.
Ben senin güzelliğin olurum.
Asterisk F memory, Fena D ver asterisk.
F dur.
Öldüreceğim oğlum seni.
Part seven?